Arkadaşlar bu videomuzda özellikle önemli bir konudan bahsedeceğiz. Gevşeme konusundan bahsedeceğiz. Diyeceksiniz ki gevşeme neden bu kadar önemli? Arkadaşlar, insan vücudunda altı yüz küsür tane kas var arkadaşlar. Evet. altı yüz küsür tane bu kas bizim birçok işlevi yapmamızı sağlıyor. Gözümüzün etrafında bir sürü kas var. Ağzımızın etrafında, dilimizin etrafında bir sürü kas var. Konuşmamızı sağlayan yine kaslar var değerli arkadaşlar. O yüzden bu kaslar gerginken siz sağlıklı konuşamazsınız, rahat konuşamazsınız, rahat bir şekilde kendinizi ifade edemezsiniz. Bu kasların gevşemesi lazım. Dolayısıyla kendinizi gevşettiğiniz zaman, bu kas sistemini gevşettiğiniz zaman değerli arkadaşlarım, rahat bir konuşmayı da sağlamış olursunuz. Nasıl gevşeyebiliriz sorusuna cevap arayacağız bugünkü videomuzda. Arkadaşlar, yere sırt üstü uzanıp kendinizi rahat hissedin öncelikle. Ayaklarınızın ucundan başınıza kadar bütün kaslarınızı tek tek bilinçli olarak sıkıp sonra olabildiğince gevşetin değerli arkadaşlarım. Yerde bir pelte gibi yatın. Gözleriniz kapalıyken derin ve yavaş soluk alın. Yerdesiniz, yatıyorsunuz. Gözünüz kapalı. Derin ama yavaş soluk alıyorsunuz arkadaşlar. Kalbinizin sesini dinleyin. Dışarının seslerini dinleyin. Sevdiğiniz bir mekanda olduğunuzu hayal edin değerli arkadaşlarım. Bu gevşeme hareketlerini her sabah erkenden açık bir pencerenin karşısında düzenli olarak yapmaya gayret edin. Olumlu etkisini sesinizde, duruşunuzda olduğu kadar değerli arkadaşlarım, hayata bakışınızda da hissedeceksiniz. Bu yüzden gevşemeye özen gösterin. Evet, gevşeme hareketleri var. Biraz bunlardan hızlıca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Birincisi, omuzlarınızı topuklarınızla bir hizaya getirerek ayakta dik durun. Omuzlarınızı yukarıda, e, özellikle yukarıya doğru kaldırıp indirin arkadaşlar. Yani şu şekilde kaldırıp indirin, kaldırıp indirin. Önce sağ, sonra sol omzunuzda hareketi beş kez tekrarlayın. Önce sağ, bir, iki, üç, dört, beş. Aynı zamanda sol omzunuzda da bunu beş defa yaparak tekrarlayın değerli arkadaşlar. Ayakta dik durun. Omuzlarınızı önden arkaya, arkadan öne dairesel hareketlerle beş altı kez çevirin. Yani şu şekilde daire yaparak çevirin arkadaşlar ve geriye doğru çevirin. Yine ayakta dik vaziyetteyken omuzlarınızı yukarı kaldırdıktan sonra kürek kemiklerinizi birbirine yaklaştırmaya çalışın. Bu haldeyken derin nefes alın. Nefes alırken kaburgalarınızın ve karnınızın alt kısmının genişlemesine dikkat edin arkadaşlar. Yine bir diğer alıştırma, ayakta dik durun, kollarınızı yana açın, kollarınızı öne ve arkaya doğru hareket ettirerek önde ve arkada birleştirin. Bu hareketi de beş kez yapın.
Bir diğer alıştırma arkadaşlar, burnunuzdan derin nefes alıp ağzınızdan verin. Birkaç kez nefes alıp verdikten sonra esnemeye başlayın ve gerinme hareketleri yapın. Yani elinizde şöyle kendinizi esnetin arkadaşlar. Sağa sola doğru çevirin, döndürün. Vücudunuzun rahatladığını hissedeceksiniz değerli arkadaşlarım. Evet, çenenin gevşemesi gerekir. Çene de çok önemli. Çene alıştırmaları var. Çünkü çenedeki gerginlik seslerin güzel çıkmasını engeller arkadaşlar. Bunun için önce çenenizi iki elinizle yumuşak hareketlerle ovacaksınız. Yani şu çene kısmını ovmanızı istiyorum arkadaşlar, tamam mı? Alt çene ve üst çene vardır insan vücudunda. İkisini de, yanakları da şu şekilde ovabilirsiniz. Yani buradaki kasları biz aslında masaj yaparak biraz rahatlatmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlarım. Çenenizi gömleğinize değinceye kadar açın. Ağzınızı açıyorsunuz tabii. Bu hareketi beş altı kez yaptıktan sonra çenenizi sağa sola önce yavaş sonra hızlı hareket ettirin. Bakın garip hareketler ama yapmanıza fayda var. Başınızı sabit tutun, ağzınızı açıp kapatın. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar baş parmağınızı katlayıp ağzınıza sokun. Bu esnada çenenizi mümkün olduğu kadar açın, esnetin diyor. Dudakları gevşetmek için öne doğru uzatın. O harfini abartılı bir biçimde dudaklarınızı öne doğru uzatarak söyleyin. Ayrıca dudakları iyice gerip abartılı bir biçimde İ sesini çıkartmaya çalışın. Bu çalışmayı on kez tekrarlayın diyor değerli arkadaşlar. Dilinizi çiğneyin. Bakın böyle sakız çiğner gibi çiğneyin arkadaşlar. Başka alıştırmalar da var. Mesela mana, mini, munu, mana, mini, munu, mana, mini, munu, mana, mini, munu. Bunu yavaş yavaş hızlandırın. Mana, mini, munu, mana, mini, munu, mana, mini, munu. Sonra o pick up, bu pick up, şu pick up. O pick up, bu pick up, şu pick up. O pick up, bu pick up, şu pick up. O pick up, bu pick up, şu pick up. O pick up, bu pick up, şu pick up. O pick up, bu pick up, şu pick up. Bunu hızlandırın arkadaşlar. U, X, U, X, U, X. U ve X harflerini söylüyorsunuz ama ağzınızı abartılı açarak arkadaşlar. Bu bölgeyi çalıştırıyoruz. Bu bölgenin açılmasını sağlıyor. Evet, gevşemenin önemi üzerinde durmaya çalıştık bu videoda. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İyi bir konuşmacı olma yolunda iyi adımlar atıyorsunuz. Bu alıştırmaları dikkatli bir şekilde takip eder ve sizler de uygularsanız umarım sizler de iyi bir konuşmacı olabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlarım.